Baban ne söyle de biz önündeyiz diye dikkat etsinler. Öne öne öne. Öne.
Kamerayı hazırladım abi.
Açık açık, kayıt açık.
Açık mı?
Geliyor bak, geliyor. Geliyor.
Geliyor! Vuruldu vuruldu.
Bulmuşlar herhalde onu. Burada burada. Tamam.
Aha ya. Vuran mı? Şevket abi var mı o yanına?
Çek o.
Aşağıya gidiyor. Gidiyor lan. Hadi oğlum.
Yürü yürü koş.
Bekle. Atma Şevket.
Arkadaşlar.
Hayır atma.
Evet arkadaşlar.
Köpekler de uğraşsın.
Evet arkadaşlar. İşte köpeklerimiz.
Dur bekle.
Üç buçuk.
Şekil musturdu.
Üç saat, üç buçuk saate yakınlaştı. Üç saatin sonucu. Çok koştuk. Ellerim titriyor.
Şu arabanın yanına çıktı geldi domuz.
<laughs> Tutabilecek mi?
Evet.
Hadi oğlum İslam, tamam. İşte bu.
İşte bu, işte bu.
Evet arkadaşlar.
İşte bu.
Hocamın köpekleri
Haydi bakalım. Khan Arms otuz altı kalibre öldürmez
muhteşem iş çıkardılar.
Arkadaşlar üç buçuk saat üç buçuk saat sonra kovgunun sonu ve mutlu son.
diyenlere. Evet.
Eyvallah.
Tebrikler genç avcı kardeşim Şevket.
Üç buçuk saatte domuzu indirdik arkadaşlar.
Eyvallah abi. Evlat Yunus ve kameramanımız Mustafa.
Hadi rastgele birer domuzlarda.
Tebrikler Çakır, Polat
Erkek erkek.
Tebrikler Polat.
ve Haydut.
Evet.
Üç buçuk saat sonra mutlu son. Tebrikler arkadaşlar.
T L'nin gücü. otuz altı kalibre deliyor.
Evet arkadaşlar. Aferin benim başkanıma be.
Deliyor bitirici.
Küçük adam aferin olma.
İki sene sonra hazır olacakmış.
Cansız cansız.
İki sene sonra hazır olacakmış.
Aferin Çakır, aferin olma.
Küçük ama çok uğraştırdı ya. Azı, azıl olsa bu kadar olmazdı değil mi?
Küçük olduğu için
Vallahi. <laughs>
İlk de hızlı geçmiş benim oradan muhtemelen. Ben görmemişim.
Yoldan geçince öyle sana bitmiş domuz ya. Köpekler çok yakın la.
Öyle.
Hemen dibinde la.
Yani öyle bir şey ki tarlanın dibine kadar geldi. Belki domuz köpekler görünecek. Çıkmıyor tarlaya.
Çıkmadı.
Yok böyle bir şey ya. Zaten büyük olsa bu kadar uğraştırmaz.
Zaten büyük olsa elli kere inecek canım aşağı.
Saat kaç bir bakayım bir.
on bir.
Yedi buçukta kalktı domuz. Saat on biri bir mi geçiyor? Bir geçiyor.
üç saat.
Yedi buçukta kalktıydı.